Eşkenar üçgende çevrenin çapa oranı ve pi çarpı r kare alan formülü. Her bir kenarı yirmi birim olacak şekilde eşkenar bir üçgen çizdik. Şurada yüksekliği bulmaya çalışalım. Pisagor teoremi ile yüksekliği bulacağız. A kare artı B kare eşittir C karedir. A kaçtır? on, onun karesi artı B kare eşittir C yirmidir. yirminin karesi. B kare eşittir dört yüz eksi yüz. B kare eşittir üç yüz. B eşittir kök üç yüz şeklinde buluyoruz. B ya da yüksekliği on yedi virgül üç yüz yirmi beş yüz sekiz sıfır yedi elli yedi birim olarak buluyoruz. Bilinen alan hesaplamasıyla eşkenar üçgenimizin alanını bulmaya çalışalım. Alan eşittir alt taban yirmi bölü iki çarpı yükseklik. yirmi bölü iki çarpı yükseklik neydi? Şurada da belirtmiştik. on yedi virgül üç yüz yirmi beş yüz sekiz sıfır yedi elli yedi birim. yirmi bölü iki on çarpı on yedi virgül üç yüz yirmi beş yüz sekiz sıfır yedi elli yedi birim. O da eşittir yüz yetmiş üç virgül iki yüz beş sıfır seksen yedi yüz elli yedi birim kare edecektir. Şimdi yine aynı şekilde bir eşkenar üçgen çiziyoruz buraya. Her bir kenarı yirmi birim olacak şekilde. Bu eşkenar üçgenimizin e, alanını da pi çarpı r kare alan formülüyle bulmaya çalışacağım. Yani eşkenar üçgenimizin çevresinin çapına oranını bulduktan sonra bu oranı yarıçapın karesiyle çarptığımda eşkenar üçgenimizin alanını bulmaya çalışacağım. Yarıçapımız eşittir yükseklik bölü üç, yükseklik belirtmiştik. on yedi virgül üç yüz yirmi beş sekiz sıfır yedi elli yedi birim bölü üç. Yarıçapımız e, ne edecektir? beş virgül yedi yüz yetmiş üç beş yüz iki altmış dokuz on dokuz birim edecektir. Çapımız ise on bir virgül beş yüz kırk yedi çift sıfır beş yüz otuz sekiz otuz sekiz birim edecektir. Şimdi eşkenar üçgenimizin çevresinin çapına oranını bulmaya çalışalım. Pi sayısı diyelim. Farklı bir sembol da kullanabiliriz. Pi sayısı dedik. Çevre bölü çaptır. Pi eşittir çevre uzunluğu yirmi, kırk, altmış. Çapımız neydi? Bölü çapımız on bir virgül beş yüz kırk yedi çift sıfır beş yüz otuz sekiz otuz sekiz birim. Ee, böldüğümüzde eşkenar üçgenimizin çevresinin çapına oranı beş virgül yüz doksan altı yüz elli iki kırk iki yirmi yedi birim edecektir. Bu bütün eşkenar üçgenin çevresinin çapına oranında e, yine pi sayısı olarak biz beş virgül yüz doksan altı yüz elli iki kırk iki yirmi yedi birimi bulabiliyoruz.
Şimdi burada alan hesaplaması yapalım. Biliyorsunuz ki pi çarpı r kare alan formülünü e, şimdiye kadar e, sadece dairenin alan formülünde kullanmıştık. E, ben bunu farklı geometrik şekillerde de kullanmışım. Şimdi de eşkenar üçgende kullanmaya çalışacağım. Alan eşittir pi çarpı r kare. Pi neydi? beş virgül yüz doksan altı yüz elli iki kırk iki yirmi yedi birim çarpı yarıçapı da bulmuştuk burada. beş virgül yedi yüz yetmiş üç beş virgül yedi yüz yetmiş üç beş yüz iki altmış dokuz on dokuz birim kare. Ee, çarptığımızda sonuç olarak yüz yetmiş üç virgül iki yüz beş sıfır seksen yedi yüz elli yedi birim kare olarak buluyoruz eşkenar üçgenimizin alanını. Ee, bilinen alan hesaplaması da yine aynı şekilde yüz yetmiş üç virgül iki yüz beş sıfır seksen yedi yüz elli yedi birim olarak bulmuştuk. Burada da yine aynı şekilde yüz yetmiş üç virgül iki yüz beş sıfır seksen yedi yüz elli yedi birim kare şeklinde buluyoruz. Gördüğünüz gibi eşkenar üçgenimizin çevresinin çapına oranını bulduktan sonra bu oranı eşkenar üçgenimizin yarıçapının karesiyle çarptığımızda farklı bir yöntemle yine eşkenar üçgenimizin alanını rahatlıkla bulabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.